Mutlu pazarlar sevgili izleyiciler. Psikologumuz Sayın Nuri Şap ile PsikoYorum programımızın dokuzuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz iletişim olacak. Tabii Türkiye'nin en iyi psikologlarından biri olarak kendisini gördüğüm için çok mutluyum kendisiyle bu programları sizlere ulaştırdığımız için. Ben hep kendisini daha önceden de takip ederken şunu fark etmiştim ki kendisinin yüzüne de bunu söyleyebiliyorum rahatlıkla. Bir insanın yaptığı işin üzerine oturması, o işe adanmışlık olduğunun hissedilmesi o kadar önemli bir şey ki. Evet, birçok psikolog var etrafımızda fakat bazı insanlar onlardan bir şekilde ayrılıyor. Bunu fark ettiğim için bir gün dedim ki mutlaka bunu kendisine söyleyeceğim. Nuri dedim, yani sende bir şey var gördüğüm. Çünkü ben bunu söylemeyi seviyorum. Ne hissedersem söylemeyi seviyorum. Bir şey görüyorum sende dedim. Daha önceki programlarına bakıyorum. İki sene önceki programlarına bakıyorum. Hep aynısın. Acaba Nuri ne zaman böyle üzerine oturmuş bir şekilde psikologluk olmaya başladı? Ne değişti de ama öncesine bakıyorum yine öyle. Öncesine bakıyorum yine öyle. O kadar hoşuma gidiyor ki bu onda gördüğüm psikolojiye karşı, psikologluğa karşı üstün bir aşk ve sevda. Bunu kendisine dile getirmek istedim. Ve şöyle bir sonuçla karşılaştım sevgili izleyiciler. Evet, ben ne kadar erkene gitsem, ne kadar önceye gitsem de bulamayacağım nerede başladığını bu üzerine oturmuşluğun. Çünkü kendisi bir şeyden bahsetti ki okuduğu bölümün birincisi olarak kendisi tamamlıyor ve ayrıca çok tebrik ediyorum ki fakültenin de birincisi olarak tamamlıyor. Demek ki diyorum ki bu sonradan olan bir şey değil. Seni çok tebrik ediyorum fakat o ödülü dedim aslında keşke buraya getirsek de hani yayınlarımızda olsa. Bana ne dedi biliyor musunuz? Kendisinden dinlemek istiyoruz. Nuri'cim anlatır mısın? Ödül nerede?
Şimdi ödülü almaya gitmeyi unuttum. O sırada seanstaydım sanırım.
Bu kadar kendini işine kaptırmış, bu kadar büyük bir dereceyi, bu ödülü almaya gitmeyecek kadar kendi işine kaptırmış bir psikolog. O yüzden diyorum ki işte gerçekten Türkiye'nin en iyi psikologlarından bir tanesi. Ama lütfen bir gün inşallah git ve o ödülü al ki bundan sonraki en azından programlarımıza ödülümüz burada olsun.
Hmm.
Hem bölüm hem de fakülte birinciliği ödülü. Hala da umuyor, umuyorum bekletiyorlardır, senin bir gün geleceğini düşünüyorlardır hocalarım.
Onu bilmiyorum.
Çok tebrik ediyorum kendini bu kadar işine adadığın için. Ve bugünkü konumuz sevgili izleyiciler iletişim. İletişimde kalmak, iletişimin türleri biliyorsunuz çok farklı türleri var. Nuri neler söylemek istersin? İletişim ve iletişimde kalmak, iletişimin türleri, keep in touch dedikleri iletişimde kalalım hep birlikte. Ve bunun bizim üzerimizdeki etkileri hakkında neler anlatmak istersin?
Hmm. Şimdi iletişim bilinç dışı gerçekleşen bir şeydir. İnsanlar bizim ne söylediğimize bakmazlar.
Baktıkları şey karşıdaki insanın ses tınısıdır. Beden hareketleridir. Daha sonra söylediğimiz şeylerin içeriğine bakarlar.
Hmm.
Ses tınısının bakmamızın nedeni anne karnında bizim ilk gelişen organımız kulağımızdır. Yani ilk gelişen organlarımızın başında gelir. Daha sonra diğer organlar gelişmeye başlar. Yani bebek annenin karnındayken annenin duygularını onun ses tınısıyla, yani kulağıyla algılar. O yüzden de biz birisiyle iletişime geçtiğimiz zaman onun ses tınısına bakarız, beden duruşuna bakarız ve beden hareketlerine bakarız. Daha sonra da o kişi ne söylüyor ona bakmaya başlarız. O yüzden de e, bu ilk iki şeyi söyleyebilirim.
Zaten bizim doğuştan alışık olduğumuz bir yapımız var duymakla ilgili.
Hı hı.
O zaman bu ön yargıyla da ilgili bir şey mi olmuş oluyor? İnsanların nasıl söylediğine bakmak, hani ne söylediğinden ziyade kulağımıza bize nasıl hissettirdiğine bakarak onun hakkında mı değer veriyoruz ilk başta?
Evet. O ses tınısıyla karşıdaki insan hangi duyguda? Onu benim ayna nöronlarım senden kendi bünyeme doğru çeker. Ne söylediğine daha sonra bakarım. O yüzden ben bir insana olumsuz bir şey söylemek istiyorsam kişi benim ne söyleyeceğime o sırada bakmıyor. Benim hangi tavırla ve hangi ses tonuyla, hangi duyguyla bunu söylüyorum. Diyelim ki ben bir insana olumsuz bir şey söyleyeceğim. Sesim nötrse o zaman karşı taraf kötü hissetmez. Ben olumsuz bir şey söylesem de. Ama diyelim ki karşı tarafla ilgili ben olumlu bir şey söylemek istiyorum. İyi bir şey söyleyeceğim ya da öveceğim. Fakat ses tonum kötü. Kaba ve beden hareketlerinde bunu destekliyor. O zaman ben iyi bir şey söylesem bile karşı tarafın bilinç dışına olumsuz bir şey yüklüyorum. Ve karşı taraf kötü hissetmeye başlar. Bu bilgiyi şöyle kullanabilirim. Yakın ilişkide olduğum bir insana onunla ilgili bir eleştiri yapacağım. O zaman ses tınıma bakacağım. Nötr mü, içerisinde bir duygu var mı? Duygu yüklemeden bir bilgi verirsem karşı tarafa olumsuz bir şey, eleştiri yapacağım. O zaman karşı taraf bunu almaya başlar. Tını senin defansif bir şekilde dinlememeni sağlar. Bu da ilişkileri onaran bir şeydir.
Hep yaşıyoruz hayatta diye düşünüyoruz ama bu farkındalıklar olmadan nasıl yaşıyoruz bunları?
Hı
Çok fark ediyorum şu anda bazı şeyleri çok eksik bırakmışız. Hani hep derler ya, çocuğa söyleyeceğin şeyi sen mi söylersin ben mi söylerim?
hı.
Sen daha iyi söylersin bunu. Daha iyi söylersin dediği aslında eşler bunları seçmeli.
Hı
Gerçekten de seçmeli. Hangisi daha iyi yaklaşımla çocuğa aslında bir şeyden geri çekmek istiyorsa o söylemeli.
hı.
İş yerinde de öyle. Sen açıkla bu durumu gibi mesela, değil mi?
Hı. Evet. Ee, doğru.
Yani buyur.
Mesela ben bir eleştiri yapacağım. Fakat eleştiri yaparken bende bu eleştiri çok duygu yaratıyor. O zaman onu yapmamalıyım. Başka birisi yapmalı. Ee, başka bir şey, bir insanla aram iyi mi kötü mü? Ya da bana ne kadar küsmüş? Benden ne kadar çok nefret ediyor? Onu anlamanın yolu o kişiyi konuşturmaktır. O kişinin bedeninden nasıl sesler çıkıyor onu duymaktır. Bunu hepimiz yaparız. Fakat bunu bilinçli yapmayız. Bilinç dışı yaparız. Diyelim ki eşler arasında bir problem var. Kadın erkeğe kızmış ya da tam tersi. O sırada ondan bir şey ister. İşte bana çay verir misin? Ya da bunu verir misin? Orada mesele istediği şeyin kendisine gelmesi değil. Karşı tarafın ses tınısı nasıl? Onu duymak istiyorum. Nasıl bir şekilde benim talebime ses çıkartıyor? Oradaki ses tınısına göre, sesteki tona göre, duyumsamaya göre o kişinin benden ne kadar uzakta olduğunu deneyimliyorum. Bakıyorum, tam o kadar küs değiliz. Yani bana diyorum ki çay verir misin? Oradaki gelen ses tonusuna göre aramızın ne kadar iyi, ne kadar açılmış onu kontrol ediyorum. Bu anlamda ilişkiyi onarmak için ya da zedelememek için ya da sağlıklı bir iletişim için kişinin bunları bilinç, bir, e, bilinçli bir şekilde kullanıyor olması onun hayatını olumlu şekilde etkiler.
O zaman aklıma ne geliyor biliyor musun Nuri bunu söylediğinde?
Hı hı.
O kadar önemli bir şey ki mesela küslük.
Hı hı.
Yani iki kişinin birbirinden bir şekilde darılıp küsmesi ve iletişimi kesmesi. Hangisinin artık düzelmeye başladığının bir türlü belli olmaması durumunu ortaya çıkarmaz mı? Yani belki üç saat sonra o taraflardan bir tanesi artık o küslüğün gerektirdiği neyse onu affetmiş olabilir. Fakat bunu dile getirecek bir ortam olmadığı için, karşı taraftan kendisine bir iletişim gelmediği için o duyguyla hala kendisi küsmüş gibi karşı tarafa izlenim vererek o tarafta bunu öyle anlayarak zaman geçiriyor olacaklar. Karşı taraftan da bir şey gelmeyince affetmiş olsa da bu taraf bir şey yapamıyor. Yani aslında tavsiyen senin insanların küs kalmaktansa her ne olursa olsun birbirleriyle olan sorunları mutlaka iletişimde kalarak çözmeleri.
Evet.
Ee, başka bir şey de hamilelikle ilgili. Kadın bedeni hamileyken onun ses tonu da bundan etkilenmeye başlar. Yaşadıkları. Bebek de o duyguları annenin sesiyle ve o andaki hormonlarıyla kordon sayesinde kendi bedeninde toplamaya başlar. O yüzden de stressiz, sakin, rahat geçirilen bir hamilelik bebeğin de kendi sağlığı için önemlidir. Yani bebek çünkü o ses aracılığıyla alıyor onları. Annenin tınısıyla bebeği yönlendiriyor. O anlamda da ben bir kadınsam eğer, o andaki ruh halim sakinse sesime bu yansıyacak. Oradan da bebeğe yansıyacak. Yani hamilelikte de e, bebek aram, bebekle arasında böyle bir iletişim var. Yani buna da dikkat etmek hem hamile olan kişinin ruh sağlığı açısından hem de bebek açısından olumlu bir şey olacak.
Yani anne ve babalık aslında hamilelikle başlıyor diyebiliriz.
Evet.
Ve aynı şekilde aslında doğumdan sonra da bu yöntem devam etmeli diye düşünüyorum sanki, değil mi?
Hı.
Hani o zaman dikkat ettik, tamam işte her şeyden etkileniyor ama doğduktan sonra da aynı şekilde etkileniyordur bir bebek olarak da bir çocukluk yaşında, yani sesten, hareketlerden, öyle değil mi yani? Hani aynı ortamda olan insanların birbirlerinden, sesten, hareketten çok fazla etkilendiği, duygu değişimi yaşadığı bir ortamda yaşıyoruz.
Hı. Öyle.
Bunu çocuğumuz için söyledik, sevdiklerimiz için de aynı şekilde geçerli, iş yaşamında da aynı şekilde geçerli.
Hı. Hı.
Gerçekten çok önemli. Peki, iletişimde kalmanın insana nasıl etkileri var? Yani olumlu etkilerinden bahsediyoruz.
Hı.
Olumsuz etkileri iletişimin var mı? Ya da ne durumlarda mesela biz kendimizi iletişimi kesmek zorunda hissedebiliriz?
Hı. Tamam.
Hani bu da böyle bir soru olsun diye düşünüyorum.
Tamam.
Çünkü o da geldi aklıma. Buyur.
E, bu çok önemli bir soru. Ben etrafımdaki insanlara dönüşmek üzere programlanmış bir bedenim. Bunu çok robotik anlattım.
Evet.
Bunun sebebi bizim beynimizde ayna nöronlar var. Diğer insanları bizim irademiz dışında kopyalarlar. O yüzden de biz iletişimi bozuk, kendisini geliştirmeyen, fazla negatif duyguda ya da üzüntüden beslenen, acıyla beslenen insanlarla çevrelendiğimiz zaman biz istemesek de bedenimizdeki bazı yapılar bizi o kişilere benzetirler. Bu hayatta kalma mekanizmasıdır bu bedenin.
Beden etrafındaki insanlara bakıp benzerler hayatta kalmıştır. Bilinç dışına böyle mesaj gider. Farklı olursam eğer hayatta kalamama böyle bir tehlikem olabilir. Bedenin böyle bir programlanması var. O yüzden de ben etrafımdaki insanlara giderek dönüşmeye başlarım. Çünkü bedenin amacı, temel amacı, biyolojik amaç hayatta kalmaktır. Diğer insanlara bakıyorum ve onlar bu şekilde hayatta kalmışlar. O zaman benim bedenim diyor ki ben de onlar gibi olursam hayatta kalma oranım fazladır. O yüzden de ben birlikte olduğum insana dönüşürüm. Eğer etrafımdaki insanlar kendisini acıyan, geliştirmeyen ya da herhangi bir özellik, başarılı ya da odaklanmış, sağlıklı ilişkileri var. O zaman da onlara doğru dönüşmeye başlarım. Bu anlamda şöyle bir söz var. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Bulunduğun çevreye bakıp kendin kimsin? Onu da anlayabilirim.
O kadar önemli bir şeyden bahsettin ki. Neden öyle? Yine çok sarsıcı bir şey oldu benim için. Çünkü insan aslında bir aşkla, bir beğeniyle evlilik yapacağı kişinin ilk önce nasıl bir yapıda olduğunu, dış görünüşünden değil sevgili izleyiciler, burada aslında dönüşebileceği bir yapı mı yoksa olumsuz bir şekilde dönüşemeyeceği bir yapıda mı kendisi, buna çok dikkat etmeli. Çalışacağı iş yerinin sahibi, iş yeri ortamı, kendisinin dönüşebileceği ve bunu kabul edip güzel bir şekilde çalışabileceği bir ortam mı, yoksa onlar çok farklı insanlar ve orada bulununca kendisini değişecek ve kötüye doğru dönüşeceğini mi düşünüyor? Böyle bir ortam mı? Yani her şeyde aslında arkadaş seçiminde de, iş ve eş seçiminde de buna bakmak, yani kişiliğine bakmak. Çünkü ister istemez bir arada kaldığın zaman etkileneceksin ve ona dönüşeceksin. Ne kadar korkunç bir şey aslında bu.
Bu iyi de olabilir.
Tabii.
Diyelim ki e, anlattığımızın tam tersi bir insanla birlikteyiz. Mesela kendisini geliştiren, seni dinleyen, ruhsal çalışma yapan bir insanla birlikteyim. O zaman bu sistemi bunun için kullanabilirim. Onlarla birlikte olduğum zaman bir efor sarf etmiyorum burada. Nöronlarım zaten çalışıyor. İçine dönmüş ve kendisiyle ilgilenen insanların ortasındayım. Zihnim otomatik içe dönmeye başlıyor. Yani onların, şöyle anlatayım. E, network oradan bilgi çekmeye başlıyor. Datalar, yani kolektif bilinç var. Onların çalışmalarını bilinç dışı çekmeye başlıyor. Beni tetikliyor. Daha sonra da ben benzer eylemlerde bulunuyorum.
Yani hem iyi kullanabilirim bunu hem kötü kullanabilirim. İkisi de mümkün.
Yani aynı nöronlarımız sadece olumsuzlar hayatta kalır, onlara benzeyeyim diye kendini dönüştürmüyor. Olumlu bir ortamda olursa da yine bu sefer diyor ki olumlular hayatta kalıyor, kendimi buna benzeteyim.
Evet.
İnanılmazdı.
Aklıma şu geliyor.
Enerjisinin düştüğünü düşünelim ve onlara benzemeye başlıyor nöronları. Aynı nöron olduğu için onlara doğru kendisinde artık eski merhameti azalabilir ya da pozitif bakışı açı, açısından azalabilir. Hayata güzel bakışının azaldığını düşündüğünde ne tavsiye edersin bunlara acil olarak Nuri?
Hı.
Yani ben hani senin güzel bir şey tavsiye edeceğini düşündüğüm için aslında
Hı. Mazoşist olmayan bir terapist tavsiye ederim.
terapist ama mazoşist olmayan bir terapist.
Hı.
İyi gelir mi?
Yok. Kötü gelir.
Ne yapacaklar o zaman?
O kişinin de oradan beslendiği yerler var. İlk oradan başlayacak. Yani benim burada olmamda benim bir katkım var. O katkı nedir? Ve neden böyle bir ortamda olmaya ihtiyacım var? Bu ikisini bulacak. İletişimdeyken insanların temel motivasyonları olur. Birincisi sorunu devam ettirmek, ikincisi de onu çözmek. Ben hangi taraftayım? İletişimdeyken buna, bunun farkında olmam çok şey değiştirir. Yani bazen karşı tarafa kötü duygu atmak için iletişimde olurum. Bendeki değersizliği sana vermem gerekiyor. Aracım da iletişim. O zaman nötr kalamam. En başta söylediklerimi yapmam çok zor. Çok duygu çıkartır. Bu işi çözmek istiyorsam o zaman sana kötü duygu atmakla zihnim ilgilenmez. Çözümle ilgilenir. Senin kötü hissetmenle ilgilenmediğim için kurduğum kelimelerin içine de sana aktarmaya çalıştığım duyguları yüklemem. Bunları söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederiz. Değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi iletişim bir deniz derya. Psikologumuz çok güzel açıkladı.